Evet, maç sonunda Goat takımından Hulusi ve Batuhan'la birlikteyiz. Beyler, çok güzel bir karşılaşma oldu. İlk yarı aslında kısır başladı. 17-18 dakika gol olmadı ama ilk yarının sonlarına doğru özellikle peş peşe gelen gollerle maçı kopardınız diyebiliriz. Güzel bir galibiyet oldu sizin adınıza. Kaptan, sana sözü vereyim öncelikle. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle takım arkadaşlarıma vermiş oldukları mücadeleden ötürü tebrik ederim. Güzel bir mücadele verdik. Rakip takım iyi koordine olan, iyi paslaşabilen, iyi kondisyon olan bir takımdı. Ama biz de bireysel kalitemizi ve performansımızı ortaya koyduk ve rahat bir oyun sergiledik. Daha daha iyi olabiliriz. Hedefimiz her zaman şampiyonluk. Ben arkadaşlarıma da vermiş olduğu emeklerden ötürü tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Yolları açık olsun.
Teşekkürler. Batuhan, sana gelmeden önce orta sahadaki özellikle baskından söz edeceğim. Çok iyi bir baskı vardı. Özellikle hücumda baskı sonuç getirdi diyebiliriz. Sen hem kendi performansını hem de takımın performansını nasıl değerlendireceksin?
Öncelikle karşı takımı tebrik ederim. İlk yarıda çok sakin geçen bir maçtı. Daha sonrasında maçı koparmayı başardık. İki taraf için de teşekkür ederim.
Teşekkürler. Önümüzdeki maçlarda başarılar.
Teşekkür.